ChatGPT, eğer sen şeytan olsaydın yirmi birinci yüzyılda nasıl erkekleri mahvederdin?
Eğer şeytan olsaydım ve yirmi birinci yüzyılda erkekleri mahvetmek isteseydim, şöyle yapardım. Öncelikle var olma amaçlarını unuttururdum. Onları sıradanlığa alıştırır, dikkatlerini oyunlar, bitmek bilmeyen kaydırmalar, porno ve sınırsız eğlenceyle dağıtırdım. Maskülenliği gözlerinde çarpıtır, güçlü olmayı toksik, liderliği baskıcı, sorumluluk almayı büyük gibi gösterirdim. Onları amaçsız, inançsız ve zayıf bırakarak anca böyle kontrol ederdim.
Başka ne yapardın?
Biraz daha devam edeyim o zaman. Onları uzun vade yerine hep kısa vadeli hazların peşinde koştururdu. Disiplini bir hapis gibi hissettirir, ahlaki değerleri esnetir, onları inançtan, gerçekten anlamlı ilişkilerden ve sorumluluktan uzaklaştırırdım. Kısacası onları kendi güçlerinden, kimliklerinden ve amaçlarından koparıp kolayca yönlendirilebilir hale getirirdim.
Niye böyle bir yol izlerdin peki?
Çünkü insanları en savunmasız ve en kontrol edilebilir hale getirmek için onların kendi iç pusulalarını kaybetmelerini sağlamak gerekir. Yani amaçsız, inançsız ve sürekli kısa vadeli hazlara bağımlı olduklarında onları yönlendirmek çok daha kolay olurdu. Bu yüzden böyle bir yol izlerdim.
İnanılmaz değil mi ama?